Videoda sizlere Windows on ve Windows yedide ayrı ayrı kamera özelliklerini açma, kamera çalışmama sorunu nasıl gidereceğinizi anlatacağım. Mesela bazılarında şuradan F N, ben de gördüğünüz gibi E S C tuşunun üstünde kamera resmi var. F N, E S C yaptığımda kamera gitti. Kameranızı bulamıyoruz diyor. Yani driver yüklü olduğu halde bu hatayı veriyorsa bilin ki buradan da kapalı olabilir. F N, E S C yaptım tekrar. Gördüğünüz gibi kamera geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. İki yöntem var. Ya aygıt yöneticisinden yapmak ya da klavyeden kapalı olabilir. F N tuşundan buradan kameranın işaretini bulup kamerayı açıp kapa yapmak. Windows onda bilgisayarımın üzerine sağ tık özellikler. Windows yedide de aynı da yine de göstereyim. Aygıt yöneticisi diyoruz arkadaşlar. Bilgisayarın üzerine sağ tık özellikler dedik. Buradan aygıt yöneticisi diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kameralar var. Şurada sırada kameralar var ve Lenovo Easy Kamera diyor. Sağ tıklıyorum. Sürücüyü güncelleştir diyorum. Sürücü güncelleştir otomatik olarak ara diyorum. Benim zaten güncel olduğu için burada tam adıyla gözüküyor kameram. Sizin yapmanız gereken güncelleştir demek ve güncellemesini internete bağlı olması gerekiyor. Güncellemesini beklemek. Sorun tamamen çözülür. Zaten bunun üzerinde ünlem işareti olabilir, adı yazmayabilir. Kameranın çalışmama sorunu odur. Kamerayı test etmek için de şuraya hemen arama yerine kamera yazarsanız gördüğünüz gibi kameranız çıkar. Gördüğünüz gibi kamera çalışıyor. Windows yedide göstereyim hızlıca. Aynı şekilde bilgisayarın üzerine sağ tık özellikler diyoruz. Eğer bilgisayar simgeniz yoksa başlattan da görebilirsiniz şuradan bilgisayarın. Bunun üstüne de sağ tık özellikler diyebilirsiniz direkt. Bilgisayarın simgesi üstüne sağ tık özellikler dedik. Aygıt yöneticisi dedik. Burada, burada farklı çıkıyor. Orada kamera çıkmıştı Windows onda. Mesela Windows yedide de gördüğünüz gibi görüntü aygıtları diye çıkıyor. Webcam diye çıkıyor. Burada da webcam şu an, e, aktif, yüklü yani. Yine de sağ tık sürücü yazılımını güncelleştir diyoruz. Güncel sürücü yazılımını otomatik olarak ara, ara diyoruz. İnternet bağlantımız var ve arayıp düzeltiyor. Ama benim zaten güncel olduğu için ben böyle bir şeye iptal diyorum. Siz de dediğim gibi ünlem işareti olabilir. Bu aygıt tanıma, tanımıyor olarak gözüküyor olabilir. Yapmanız gereken çok basit. Aygıt yöneticisinden güncelle demek. Daha sonra Google'ı açarak Windows yedide gördüğünüz gibi kamera test derseniz şöyle Google'a kamera test yazıp kamera test programına gidersiniz. Windows onda bilgisayarım simgesini bulamıyorsanız da arkadaşlar boş bir alana, masa üstünde boş bir alana sağ tık yapın. Kişiselleştir deyin. Kişiselleştir dedikten sonra şurada sol tarafta temalara gelin. Temalarda burada ya aşağıda olur ya sağ tarafta olur. Masaüstü simge ayarları deyin. Buradan şunların hepsine tik atın. Bilgisayarın kullanıcı dosyaları, geri dönüş kutusu, denetim masası. Tik atın, uygula deyin ve tamam deyin.